Merhaba arkadaşlar, ben Aras ve bugün sizlerle beraber klavye kutu açılışı yapacağız. Ama videomuza geçmeden önce videomuza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Arkadaşlar bu yeni bir tane klavye, ışıklı şeyli otomatik mi ne? Tıkırdamalı klavye. Şimdi onu açacağız. Mekanik klavye pardon. Tıkır tıkır böyle, ben böyle klavyeleri seviyorum. İsterseniz alabilirsiniz yurt içi kargodan. Hepsi burada mı? Ha, hepsi burada. Bir tane kaldı, iki tane kalmıştı. Son anda ikinciyi sipariş ettim. Geldi. Uy. Bekle. Arkadaşlar bu arada ilk defa klavye alıyorum. Uy. Bir de ışıklı arkadaşlar. Ben bunu tanıtacağım. Son bir tane kaldı. Onu da almanızı isterim yani. Şöyle bir şey. Oy, kırmayayım da yeni şey. Oh. Tamam, yırttık. Şöyle bir klavye takırdamalı. Bence güzel. Çünkü param yetmez daha. 118 liraydı bu. 118 liraya anca aldım hepsi burada. Ah. Evet, açıyoruz. Şey kokuyor. Bu arada arkadaşlar Hadron markasından alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bir de bunun çeşitli klavyeleri de var. Daha çok var. Burada tanıtım falan yapıyor işte. Uy. Klavyeye bakın arkadaşlar. Böyle uzatma kablosu falan da var. Uy. Garanti. Bakalım tokurduyor muymuş? Şöyle kamera gel. Şöyle yakından böyle gözüküyor da bunun ışık şeyi var. Aha! Tam istediğim gibi. Sesleri çok güzel. WASD var. Bir de ok tuşları farklı. Roket gibi bir şey yani. Çok güzel ama bunun ışık şeyi var. Ben onu merak ettim. Bir bilgisayarımı getireyim arkadaşlar. Gelin. Gel kamera. Bunlar çıkıyor mu yerinden? Bir videosunu izledim de.
Yok, çıkıyor da çıkarma.
Çıkmıyor, çıkmıyor. Gel gel. Gel. Şimdi bilgisayarımızı alalım. İnşallah USB'si vardır. Bir de ışık şeyi. Işıklanıyor ya. Mesela şunu gelelim. Bilgisayarımızı alalım şöyle. Tam istediğim gibi çıkmış ha. Ben de kazık mazık vardır diyordum da yokmuş. Tamam, bunun USB'si nerede? Şimdi. USB. Şurada mı olabilir? Dur. Bunun USB'si. Ha, USB'si takılıymış. Ama bunun klavyeye falan takabiliyor muyuz? Yok, takılmıyor. Neyse ya.
Yok oğlum, bilgisayara takacaksın ikisini de.
Bir şey olmaz. Tamam, USB.
Şuradan çıkaralım. Hassas bir makine bu arada. Hadron kolay kırılır mı? Ha, kırılmaz. Bunu bir tane yere çak zaten gider de yine. Öyle çakma değil mesela, yere düştü mü kırılmaz. Diğer markalar dandik, böyle direkt düşünce kırılıyor. Boşu boşuna o kadar TL'niz gidiyor. Evet, şunu şu USB yerine taktım. İnşallah çalışır. Kamera buraya gelebilir misin? Evet, bilgisayarımızı açıyoruz. Şunu da şuraya takalım. İnşallah çalışır ya. Bir de bunun ışık şeyi nerede? Bunu merak ettim. Kendi kendine mi şey yapıyor? Şunlar da var. Kamera arkadaş, şunlar da var. Şurada bir şeyler var. Ben de anlamadım vallahi. Neyse bakacağız şimdi. Mesela Google'a girip bir şeyler yazabiliyor musun? Bakayım şifre yazılabiliyor mu? Aa yazılıyor. Vallahi çok iyi. Peki bir yazı yazılıyor mu Google'dan falan? Google'a gireyim bakayım. Yükleniyor. Tamam. Mesela şuraya bir şey yazayım. Vallahi yazılıyor. Ben yazıyorum bunları. Arkadaşlar iyiymiş vallahi. Böyle bir video yaptım. Tanıtım videosu. Oha! Bakın arkadaşlar bunun şeyi buradan yapılıyor. Şurada yaklaş kamera. Şurada Starlock gibi bir şey var. Onu açınca uy, klavye bir anda ışıklanıyor. Vallahi çok iyi bir şeymiş. Bir de ben böyle oyunlar falan var. Oyunlarda da güzel olur. Ha bence bunları akşam açın ya şu ışığını. Efsane bir şey. Klavye. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuza like atıp abone olup bildirimleri açmışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.